Elgiz Müzesi 2012 yılından itibaren teras sergisi düzenliyor. Amaçsa heykel sanatını ve genç sanatçıları desteklemek. Bu senede geleneği bozmadı. 13. Teras sergisi Gelecek Zaman temasıyla açıldı.
Genç sanatçıların galerilerde yer bulamadığı için böyle bir girişimde bulunmuştuk. Çünkü galeriler tabii haklı olarak tanınmış bilinmiş sanatçıları sergilemek isterler. Heykel sanatında büyük boyutlu işlerde yani çok ciddi bir sergileme sıkıntısı olduğunu fark ettik. Ve onu gidermek üzere bu oluşum başlattık.
Sergi farklı anlatım tekniklerinin dillerini yan yana getirdi. Mermer, metal, polyester gibi farklı ürünler usta ellerde birer sanat eserine dönüştü.
Diyalog, kökler ve gökler, kaybedilmiş yarının tekrarı. 13. Elgiz Teras sergisinde sanatçılar heykelleriyle gelecek zamanı anlamlandırıyor, sorguluyor ve sorgulatıyor.
Sergiye 113 sanatçı 144 yapıtla başvurdu. 48 yapıt sergilenmek üzere seçildi.
Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden katılım var, Denizli'den katılım var, Eskişehir'den katılım var. İtalya'da Carrara'da yaşayan iki sanatçı, Türk sanatçı katıldı. Biz hem yurt dışı hem yurt içinde duyuru yapıyoruz.
Açık hava terasındaki eserler 23 Ekim'e kadar ziyaret edilebilecek.